Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım. Esip geçtim hayatında. Ya da bir yağmur. Sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandın ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni ben. Her şeyini. Sana sırdaş oldum. Dost oldum. Koynumda ağladım. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alışıktım vefasızlığa. El oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım. Günahını, sevabını içimde sakladım. Sessizce gittim. Senden öncekiler gibi sen de anlamadın. Anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar, gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarında. Ne ararsan bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım ardımda beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün, saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı, mutlu olduğun anları getir gözünün önüne, alnından öptüğüm dakikaları. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.